Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özberk çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraberiz. İkilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, en yeni karelerini yepyeni bir video haline getirip sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle, en muhteşem paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.